Açısından da önlem almaya gerektiriyor herkesi sayın seyirciler. Özellikle kadınların korkulu rüyası olan varisler radyo frekans dalgalarıyla yok ediliyor. Bu yöntemle hasta hem ağrılardan hem de kötü görüntüden kurtulabiliyor.
Varis, ağrıların yanı sıra estetik sorunlara yol açan bir hastalık. Konya'da sadece Farabi Hastanesi'nde uygulanan yöntemle varisler radyo frekans dalgalarıyla yok ediliyor.
Çok ince damarlar olduğu için bunu cerrahi yöntemle almak mümkün değil. Fakat yeni radyofrekans yöntemiyle bu varisler tamamen yok edilebiliyorlar bir seansta.
Farabi Hastanesi Kalp ve Damar Cerrahi Uzmanı Doçent Doktor Ufuk Özergin, daha önceleri bu varislerin tedavisinin zor bir cerrahi operasyonla yapıldığına dikkat çekti.
Operasyon sonrasında uzun ağrılı dönemler olabiliyordu. Radyofrekans yöntemi bir öğle arasında bile uygulanabilecek, on on beş dakikada bir seans yapılabilecek basit bir yöntemdir. Herhangi bir ön hazırlık gerektirmez. Hastanın hastanede yatmasını gerektirmez. Her mevsim yapılabilir. Lazer gibi güneş ışığına çıkmak sakıncalı olmadığından yaz aylarında da yapılabilir. Ve bacaktaki kılcal varislerin durumuna göre üç ila dört seansta genellikle işlemler sonuçlanır.
Tedavi her cilt tipinde ve vücudun her bölgesinde uygulanabiliyor.
Sadece bacakta değil, yüzdeki kılcal varislerde de uygulanıyor. Sadece orada frekans aralığı ve iğne boyutu biraz değişiyor. Ama tedavi aynı tedavide sonuç olarak. Hiçbir yaş sınırımız yok.
Yapılan bu işlemde renk değişikliği ve yanık görülmediğini belirten Özergin, yılın tüm zamanlarında uygulanabilir. Örümcek ağına benzeyen küçük kırmızı varisler bu işlemden sonra anında kaybolur. İşlem uygulanan yerde bir milimetre boyutunda kabuklanmalar olur. Yaklaşık on gün içinde bunlar kendiliğinden dökülür ve cilt normal görünümüne kavuşur, dedi.
Yani ölümcül bir hastalık değildir elbette ama hayat kalitesini ileri derecede bozan bir hastalıktır. Bunun yanı sıra estetik sorunlara da yol açar. Her ikisine de cevap vermek lazım. Özellikle uzun süre ayakta kalan insanlarda akşam saatlerinde yorgunluk, ağrılar, gece kramplarına yol açar. Dolayısıyla bu varislerin bir şekilde tedavi edilmeleri lazım.
Bir seansta kırk ila elli santim uzunluğunda ince varis temizlenebilir diyen Özergin, cerrahi tedavide varisin yeri ve büyüklüğüne göre dört farklı yöntem uygulandığını vurguladı. Radyo frekans dalgalarıyla varis tedavisi olan Sevgi Cenk ise tedaviden oldukça memnun.
Birinci planda ağrı vardı. İkinci planda dediğim gibi estetik görüntü açısından da sıkıntı yaşıyordum. Hı hı. Ee, bir seansını yaptırdım. Bir hafta önce yapıldı bir seansı. Ee, kabuklanma oldu. Şimdi tekrar ikinci seansı yapıldı. Şu an gayet memnunum. Ağrılarım biraz da olsa hafifledi yani.